Resmi ilk ziyaretlerin ülkelerimiz arasında yapılması bir geleneğe dönüşmüş durumda. Buyurun. Buyurun, buyurun. Bir duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İslam alemi birliğe, beraberliğe, kardeşliğe hiç olmadığı kadar ihtiyaç duyduğu bu dönemde sürekli yeni çatı. Evet, hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Nasılsınız?
Bu tavrımızın ne savaş Halep'te Allah göstermesin bir göç başlarsa nereden bakarsanız bakın en az 1 milyon insan Türkiye'ye gelecektir. Bunun bedelini kusura bakmayın da biz ödeyemeyiz. Bunu gazilerimizin, bunu da söyleyeyim, PYD, YPG gibi terör örgütlerine bizim ihtiyacımız yok. Rakka'da PYD, PKK, PYD, PKK yüklü.
Şu an bilgilerin bunu doğrulamadığını görüyoruz.